Fikri Almış. Milli Eğitim'de öğretmen olarak görev yapıyorum Gazi Osman Paşa İlkokulu'nda. Biz bu kediyi öğrencilerimiz bir öğlen arası bahçemizde bulmuşlar. Bize söylediler, haberdar ettiler. Biz de hemen müdahale ettik. Hasta olduğunu anladık. Okulun öğretmenleri olarak birkaç kişi hemen buraya zaman zaman da başka vakalarda da getirdiğimiz sokak kedilerini tedavi sürecine başladılar. Çocuklarımız bahçede bulup getirdiği için biz duyarsız kalmak istemedik. Daha sonrasında da güzel bir yuvası olsun istiyoruz şu anda da. Bunun için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şayet bundan sonraki aşamada da sahiplenilmek istenildiği zaman belki alacak kişi karşılamayabilir. Kısırlaştırma operasyonu olsun, aşılar olsun, işte mama kabı, kedi kumu ve benzeri gibi başlangıç aşamasındaki şeylerin tamamını biz öğretmenler olarak yine karşılayabiliriz.
Fatih Arslantaş, Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak görev yapıyorum. Öğretmenler olarak biz öğrencilere rol model olmak istiyoruz aynı zamanda. Çünkü ağaç yaşken eğilir hocamızın dediği gibi de. Onlar bizlerden ne görüyorsa aynı şekilde de hayatlarında devam edecekler ve bu şekilde ilerleyecekler.
Öncelikle 3 hafta önce kliniğimize başvurdu. Sanırım sokakta araba çarptı veya kötü niyetli insanlar tarafından bir şiddete maruz kaldı. Hani geçmişini bilemeyeceğiz. Önemli olan bizim için bundan sonrası. Röntgen çektik, genel durumuna baktık. Röntgen çektiğimizde arka sol bacağında bir kırık olduğunu gördük. Bu femur dediğimiz kemiğin baş kısmının da bir kırık vardı. İlk önce bir genel durumunu kontrol altına aldık. <laughs> Sonrasında operasyona hemen başlamadık. Çünkü aynı zamanda üst solunum yolları enfeksiyonu vardı. İlk önce bir onu düzeltmemiz gerekiyordu. Burnu tıkalıydı, iştahı yoktu. Burnu tıkalı olduğu için de yemek yiyemiyordu. Genel durumunu toparladık. Üst solunum yolunu enfeksiyonunu iyileştirdik. Daha sonrasında genel durum toparlandıktan sonra yaklaşık bir 2 hafta tedavi gördü. Sonrasında operasyona aldık. Varıyoruz. Çok oyuncu bir çocuk zaten. Tam bir ev kedisi. Sarılmayı, oynaşmayı çok seviyor. Gerçekten evde bakılmalık bir kedi.